Merhaba, bugün sizlerle beraber ölümsüzlük iksirini yapacağız. İlk malzememiz elimde görmüş olduğunuz bir Slav kanı. Bu Slav kanını nereden bulduğumu şimdi size anlatacağım. Yerinde dur seni aptal Ukrayna.
Sana asla kanımı vermeyeceğim.
Birazcık aptal Ukrayna zorluk yaşatsa da almayı başardım. Kanı kasemize boşaltıyoruz ve 2 dakika bekletiyoruz. 2 dakika bekledikten sonra içine birazcık Balkan toprakları serpiştirin ve biraz bekleyin. Biraz bekledik ve içine biraz su koyuyoruz.
Salak.
Aptal. Nazi.
Ha siktir.